Sınava sizden kim girdi?
Kızım girdi.
Peki heyecanlı mısınız?
Tabii canım, heyecan olmaz olur mu? Evet.
Nasıl hissediyorsunuz?
E, tabii heyecanlı hissediyor kendimizi.
Bir tedirginlik var mı?
E, var. Tedirginlik olmaz olur mu ya? Var.
Peki sizce kızınız başarılı olacak mı?
Vallahi inşallah başarılı olur. Ümit ediyor tabii. Ümit dünyası. Başarı olmasa olmuyor.
Kızım girdi. Valla şu anda heyecanlıyız. Geçen sefer imtihana girdirmişlerdi zaten. O iptal oldu. Şimdi ikinci imtihana giriyorlar şimdi yeniden. Biraz daha heyecanlı oluyor. Vallahi kendisi pek gitmiyor da e, olmaz diyordu. Gelecek sene daha iyi olur baba diyor da pek bu kadar hazırlanmadı yani. Çünkü bu sene bitirdi şeyi, üniversiteyi. İlk defa giriyor.
Kızım girdi. Vallahi soracak sorulara bağlı yani. Kolay mı, zor mu? Ben şu anda atanma sınavı olduğu için mezun oldu ya. Onun için iyi hissediyorum yani. Sınavı başarıyla geçeceğine inanıyorum yani.
Kızım girdi. Heyecanlı hissediyorum. Biraz üzgün hissediyorum. İkinci, üçüncü girişi. Yani çok heyecanlıyım. İnşallah güzel geçer. Bilmiyorum yani. Hazırlanmadan, hazırlanmadan girdiği için biraz yani bek, beklentimiz yok. Hazırlanıp da girecek seneye Allah izin ederse. Bu sene çalıştığı için özel bir okulda yani derse hazırlanamadı fazla.
E, oğlum girdi. E, heyecanlı bir şekilde bekliyoruz. E, dua ediyoruz. E, çocuğumun başarılı olması için sınavda. E, heyecanlıyız. Evet, bir senedir çalışıyor benim çocuğum. E, daha önceki sınav iptal edilmişti. E, biz aslında memnun olmadık ama iptal edilmesinden onunla da e, başarılıydı. E, yine başarılı olacağından eminim yani. E, çocuğuma güveniyorum.
Benim kız çocuğu girdi.
Sizce başarılı olacak mı?
İnşallah olacak. İyi hissediyorum inşallah. Ümmeti Muhammed'in çocukları kazanır inşallah. Senede bizim çocuk kazanır.